Ayrı.
Ayrı.
Omuzunda ağrı varsa omuzuna. Hastalar bunu akupunktur tedavisiyle çok karşılaştırıyorlar. Kesinlikle akupunkturla hiçbir benzerliği dahi yok. Evet. Tek benzerlik ikisinde de iğne kullanılması.
Sonuçta da hastaların ağrı şikayetinin olması.
Tabii iğneler daha uzun, daha uzun.
Evet.
Çok daha iyi sonuç alınıyor. Ortalama 6 seans ama bazen 8'e, bazen 10'a. Hatta 15 seansa kadar çıktığımız çok ağır vakalar işte. Ameliyat olmuş ve ağrıları devam eden, hatta birkaç defa ameliyat olmuş. 3 defa, 5 defa ameliyat olmuş ama ağrı çeken, yürüyemeyen hastalarımız oluyor. Bunlar da biraz uzuyor. Ama yine de öyle 10 seansı geçen hasta sayımız çok düşük.
Bir izleyicimiz daha var hatta. Buyurun efendim.
Alo.
Muhsin Bey buyurun.
Alo, ben Nevşehir'den arıyorum. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Ha, şimdi benim hocama bir sorum olacak da.
Hemen buyurun, bırakıyorum sizi beraber.
Şimdi benim boynumdaki ağrılar sağ tarafımdan vuruyor. Sağ omurgamın üzerinden ta ayağımın altına iniyor. Dün doktora gittim. Film çektiler. Topuk dikeni olduğunu söylediler.
Dikeni.
Bu boyun ağrılarım terlemeyle meydana geliyor. Terliyorum. <clears throat> Boynum, özür dilerim, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Boynumdaki bu sefer sağdan sola, soldan sağa böyle birbirlerine hareket ediyorlar. Bu bir de boyun kırma var ya hani şöyle çat yaptırıyorlar diye söylediniz herhalde.
Tabii biraz önce dediğim benim, evet.
O da evet, o da ara sıra ben onu yaparsam biraz rahatlar gibi oluyorum.
Ya bakın işte.
Acaba hocam bize ne tavsiyede bulunur?
Ben biliyorum işte. <laughs> Ben biliyorum işte bu işi. Muhsin Bey hemen yanıtlayacak hocamız. Sevgiler Nevşehir'e, bayramınız kutlu olsun. Evet.
Tabii sorunun içinde birçok soru var. Boyun ağrısı var bir kere.
Evet.
Topuk dikeni var.
Şimdi topuk dikeninden boyun...
Boyun ağrısıyla topuk dikeninin hiçbir alakası yok. Sadece şu alakası var. İkisi de bir osteoartrit formu bir kere. Yani kireçlemenin bir formu. Dolayısıyla bunlar yapısal, yani sistemik bazı sebepleri de var. Mesela büyüme hormonlarının bunda çok büyük etkisi var. Tiroid hormonlarının çok büyük etkisi var. Kilonun çok büyük etkisi var. Muhtemelen topuk dikeni ayrı bir hastalıktır izleyicimizde.
Tabii.
Ve topuk dikeninde de bu ağrıların, bu tedavi yönteminin çok faydası var. Yani o plantar fasyadaki gerginliği alıyoruz. Biraz ağrılı ama birkaç seans yaptıktan sonra hasta çok rahatlıyor.
Allah Allah.
Ki tedavisi olmayan tabii.
Aa, bu da çok değişik bir şey. Bugün duydum bunu bakın ilk sizden.
Yani boyun ağrısı ve terleme ayrı bir konu.
Evet.
Boyun ağrılı hastalarda terleme çok sık görülen bir semptom. Çok sık görülen bir şikayet. Çünkü boyun bölgesinde bizim sempatik sinir sisteminin halkaları var, lifleri var. Dolayısıyla mesela boyun ağrılı hastalar sinirli de olur, gergin olur, depresif olur, asabi olurlar. Onun sebebi de o.
Ağrı oldu mu zaten insanlar sinirli oluyor hocam.
Ama aynı sinirlilik bel ağrısında gözükmüyor mesela. Yani boyun ağrısında daha sık gözüküyor.
Ha öyle mi? Başa yakın diye mi acaba?
Yok, <laughs> O sempatik sinir sistemiyle alakalı bir şey.
Evet.
Terleme de onunla ilgili bir komponent yine. Boyun ağrılı hastalarda terleme sık gözükür ve doğurur bu bunu. Terler hasta üşütür, daha çok spazm olur.
Doğru.
Daha çok terler, daha çok spazm olur. O nedenle o ağrı, spazm, ağrı döngüsünün mutlaka bir şekilde bir yerden kırılması lazım. O az önce bahsettiğiniz sizin intramusküler stimülasyon tedavisi veya bizim kuru iğne tedavisi dediğimiz tedaviyle bu spazmı çok başarılı bir şekilde kılmak mümkün.
Bakın ben size demedim mi Muhsin Bey de kafasını böyle böyle yapıyormuş işte, rahatlıyorum diyor.
Nevşehir benim çok hasta gelen bir yer. Çok hasta gelen bir yer.
Öyle bir şehrimiz Nevşehir.
Evet, çok fazla hasta gelen.
Evet, şimdi bu tedaviden sonra yaptığınız bu benim iğne tedavisi, kuru iğne tedavisi diyorum ben ona.
İğne tedavisi siz.
Evet, iğne diyorum artık çünkü siz tıp terimini biliyorsunuz, benim o kadar dilim dönmüyor. Yoksa bilseydim doktor olurdum herhalde.
İyi ki de olmadım.
<laughs> Şimdi ondan sonra onu yaptıktan sonra tekrar bir fizik tedaviye herhangi bir şeye gerek var mı, yoksa o iğne
Ya şimdi